Bu adamlar buraya para kazanmaya geldi. Elleri boş dönüyorlar şimdi. Hayır ya katil bu gidenlerden biriyse ne olacak?
Bir gün yanlış bir karar vermiştim. Etrafımda kimse yanlış yaptığımı düşünmüyor, bana hak veriyordu. Şunu gördüm. Herkesin onayladığı şey yanlış sayılmıyor. O gün kendimi didiklemeyi bıraktım. Adalet zamanın kölesidir Nuri.
Ve kolayca yıkılan inançlarım benim. Benim en sağlam, en dağınık ellerim. Sabahı nasıl tetikte bekliyorum, şafakla damar damara seviştiğini görmek için bilgeliğin. Ve onarıyorum nasıl hızla kendi gücümü, nasıl bir soylu boşluğa çılgınca kanıyorum. Ey yangınlar artığı! Her yangından arta kalan bir şey, her yangından arta kalan gerçek şey.